Sizlerle birlikte döner ustasına karşınızdayız böyle.
Evet arkadaşlar. Döner efsanesini oynuyoruz. Şurada da
Döner efsanesi. Dur heh, gir. Ustaya bak, ustaya bak, ustaya.
bizim tablet. Onun oradaki bizim yardımcımız.
Evet.
Biz ustayız şu anda. Ay, ay.
Şu an paramız üç yüz iki. Güne başlayalım.
Oğlum bir şey üç yüz beş yüz yapmamış mıydık lan?
Yok. Selim sen dönerleri kesmeye başla.
Oğlum ya çift bu Abi ya ben artık o tarafa geçeyim.
Hayır.
Onu da otur iki dakika. İki dakika, iki dakika.
Selim dur bir saniye.
Hayır. Aa.
Selim ben bu bölgelerden dur bir saniye. Selim acilen çift taraflı bıçak almamız gerek.
Evet ya çok yavaş geçiyor da ben burada diyeyim dur. Başına tek.
Yani şu an ablacığım dönerden başka bir...
Şu gerekiyor. Bekle be ablacığım. Zaten başka bir şeyimiz yok artık. Şunu da keselim. Hoppa. Evet. Al ablacığım.
Heh, tamam bitti. Tamam tamam. üç üç. Tamam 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 reis, sen şimdi dinlenebilirsin. Abicim sen iki tane mi istiyorsun?
Dur ben size paraları toplayayım. Şunu çek de. Şey şeyleri kesin. Arkadaşlar bu oyunu biz iki taraflı da oynayabiliyoruz. Biriniz sağ kısmı seçiyor, biriniz şey sol, ben şey, şey sağ kısımdayım.
Abicim al.
Paraları da ben topluyorum şu an. İki kişi oynuyor.
Evet arkadaşlar şu an ben dönerleri kesiyorum.
Ben şeyle başlayacağım.
Dürüm oğlum bunlar. Ne lavaşı?
Duyum işte ya.
Amına gel. Kuttur kuttur baby. Hadi ya. Allah'ım ben seni üretime geçeceğim şimdi.
Hadi geç.
Neyse. Al. Kardeş dur.
Abi ya.
Ananı.
Nasıl geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Şurada ufak kızalar, ufak kızalar.
Ufak ufak kuzi camış gibi olacak ha yakında Selim. Bak benden demesi.
Ne bir? Dur lan.
yüzde doksan üç mü ne alaka lan? Hı. Selim dur bir saniye bir şey yapacağım bak. Abicim sen kaç saate bekliyorsun söyle bana.
Selim sen şeyleri yap.
Hemen geliyorum.
Uy uyuma be koca koca göbekli abim.
Yapıyorum abi ya, bir elini çek.
Uyuyor ko koca göbekli güzel.
Hadi be abi, maçımız var.
Sen dur bu sen tamam. Oğlum dur bak döverim seni.
Anne bana verecektin.
Yeter!
Tuttu tuttu beni. Oğlum.
Şeyler gitti zaten.
Oğlum bana bekle lan. Sen şey git dönerliği kes. Abla dur. Bir dakika. Abla iki dakika bir dur abla.
Senin son yirmi dokuz saniye alalım.
Abla. Heyecanlanma. Oo. E, iki bin yüze kadar devam edeceğiz.
Hayır oğlum. İlk olarak var çift taraflı bıçak almamız gerek.
Doğru diyorsun. Abi tamamen.
Neyse bir tane al bari, ver şu parayı. Topla topla. Dur. Abi Allah aşkına göbeğini kaşıyacak zaman mı? Dükkanı biraz biraz edep ad, adab olsun. Biz o kadar Türk'üz yani. Bizim ya adam. Ama Allah bullak olsun baby.
Oğlum. Oğlum ya para boşuna git.
Günü bitti.
Kaç lira topladı? Rekor.
Toplam kazanç. Bugünkü kazanç yüz dört T L.
İyi, iyi dedi.
Arkadaşlar dur bir saniye. Sen bak bizim şu an çift taraflı bıçak almamız gerek.
Kaç T L? Şey yanlış bir şey. Ben alayım. Ben alayım. Ben alacağım. Arkadaşlar şu an şey, şey bu şey.
beş yüz yirmi beş.
beş yüz yirmi beş bir şey.
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Tamam tamam. Hem de ya hemen şey yaparız. beş yüz yirmi beş değil mi?
Evet.
Halledilir. Oğlum bir şey döner usta sesli. Diyecek ki.
Hey. Selim sen patsoları kes.
Tamam da ben kesiyorum.
Da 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 na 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 da.
Biz ikimiz dönerci alırsak. Şimdi hemen şey edelim.
Ama patatessiz yap. Patatessiz dürüm de sevilir herhalde. Ver abi gitsin.
Al işte aç para veriyor onun için.
Bıçak iki taraflı olacaktı. Vallahi yaşardık ya.
Az para verdiği için tamam. Abi ya sen bir bırak ya bana.
Tamam ben döner keseyim.
Sen şuradaki bol malzemeleri ayarla.
Anlaştık.
Tamam. Oğlum. Ben o zaman ben döneri keseyim.
Abi sen nasıl iki tane şey istiyorsun?
Oğlum ben oğlum ben Rus.
Her şey şunlar acılı, acılıysa şey yapar.
<laughs> Ya anladım. Aa! Ya sus be mağara adamı. Tombiş ablamız da gelmiş arkadaşlar. Bu ablamız bir tombik döner olacak yakında.
Yani o kadar fazla yemişsin. Hiç bana demiyorum.
Abla, ablacığım bak kanser olacaksın, şey olursun. Obez olursun.
Oğlum öyle demişsen lan müşteri gidecek.
Rusya bombardımanı gibi piu piu. Neyse ne, neyse bari abla obez olmasın da yeter.
Dur lan ilk önce para. Para gerekiyor. Bayağı bir para gerekiyor. Ben size bir şey böyle idare edelim tamam mı? Bu şarkı bu şey kendiliğinden doldursun. Yoksa bir şey çok fazla zorlayacak.
Neyse senin dur bir saniye, her dükkan yavaş yavaş gelişir.
Paraları alalım.
Çift bıçakla hem daha hızlı döner kesebiliriz.
Hı hı.
Anladın mı?
Abi sen bir dur ya.
Abi dur gitme. Gözünü seveyim.
Para gerekiyor abi.
yüz doksan üç köpek.
Gel. Oğlum neden yüzde yüz vermiyorsunuz lan? İçle.
Ee, ben biraz mayonez az koydum abiye. O yüzden.
Oğlum ben senin kafan.
Arkadaşlar biz biz bir ara pizza oyunu oynuyorduk ama biz onu videosunu çekmemiştik.
Boşver buradaki daha iyi bence.
Ne istersen.
Çevir gücü. kırk üç dakika.
Arkadaşlar ben zaten yani pek çok video artık Selim'le yapmaya başladık fark ettiyseniz yani.
Lan. Ablaya verecektim o kaptı ya.
Oğlum bu ne? dokuz yüz dokuz milyon T L döner. Oğlum bu niye Ar- Arap Arap yazısı yazıyor?
Yani beni dönemi. Ne yazıyor ben de bilmiyorum. Oğlum gitmiyor. Gitmiyor oğlum.
Abla yesene şunu.
<laughs> Almıyor ya git.
Zevkle.
Abi, abinin zaten göbeği gözüküyor iyice.
Bir on yedi şu an yemiş kalmıştı.
Obez olmuş abi.
Neyse top, burayı toplayarak geçeyim.
Oğlum dur bir saniye. Sar.
Düşen şey şu şu tekli isteyecekti.
Tekli iste, isteyene verelim. dört, üç,
Oğlum versene. Pardon.
beş.
Evet, tamam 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 tamam. Şu bıçakmış.
Şey bıçaklı şey alalım yoksa zorlanıyoruz.
Vay ya koyu geçmiş lan. Arkadaşlar reklam gibi. Aa girmedi ama. Bayağı iyi yapmışlar bence.
Çift taraflı bir bıçak, döneri daha hızlı kesmenize yardımcı olur.
Aldık. Hadi. Evet arkadaşlar sonuçta başladık. onuncu gündeyiz.
Oğlum dur bir saniye, fiyatı yükselt ya. Aman.
Sonra şey yaparız.
Fiyatı yedi yerine bir on yapalım, daha fazla para kazanalım.
Bir bakarız. Oo abi yeni bıçağın hayırlı uğurlu.
Aa!
Dur lan. Koy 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 koy.
Selim sen patsoyu kes.
İkimiz dönerci olursak.
Van.
Ben şey diyorum ben.
Se Selim benim şuradaki elim şey de yaradı, o yüzden şey yapabilirim. Üzgünüm o yüzden.
Ben doğru parçalı. Neyse ya parçası verelim bize. İyi bir ama parçalı oluyor ya.
Oha artık
Hadi.
pişme moru.
Sen biraz. Hadi yallah. Çöp.
iki lira verdi bir de bu.
Attı şapta.
Selim sen patsoyu hazırla. Selim ben şu şeyleri hazırlarım.
Parça çok iyi ya. Parça şu adamlar yemiyor ki bir şey. Sen nasıl iki tane yiyeceksin evladım? Ya ben annemle babamı alacağım. Oğlum kes lan sesini. La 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 la.
Pat patsoları koy çabuk.
Tamamdır. La la.
Patates gerekiyor ülkeye.
Oğlum! Oradaki, şuradaki elini kullan sadece sen.
Bu.
He.
Döner biraz azalmış, tamam.
Evet.
Ta Selim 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 tamam, ben malzemelerden sorumluyum.
Dalga geçiyor.
Bir de şu paraları almaktan. Vallahi her şeyi ben yap.
Çok fedakarsın.
Vallahi mı?
<laughs> Şaka. Gidelim.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de keriz. Şaka yapıyorum tabii ki de keriz. Hadi paraları al lan köle.
Köle olduk şimdi. İyi bari en azından şu çift taraflı bıçak iyi oldu.
Oğlum iyi aldık da yani.
Aa meyve suyu da mı al, alsak lan dükkana?
Hayır ya, o boş.
Kuru kuru gidiyor oğlum.
Oğlum boş ver kanka abi ya.
Ahali.
Ya hemşerim şöyle götüreceğiz, şöyle götüreceğiz. Adamlar yani
Camış gibi toplanırlar mı biliyorsun?
evet.
Neyse onlar
Ve daha az para kazanıyor. Hala aynı para kazanıyor. Ama bunlar gelecek.
elimiz boynu daha yeni başladık. Oğlum bak sinirlenme. Bir şaplar çakarım. Ölürsün.